Öğrenme konusunda en çok zorlanılan derslerden birisi geometri. Ve gerçekten %10'unu falan çözebiliyor Türkiye genelindeki bütün Türkiye'deki öğrenciler. Bu nedenle de benim inancım şu: geometriyi halledebilen, çalışarak yapabilen öğrenci sınavı da ve diğer dersleri de çalışır ve yapabilir. Sınav senesinde beni en çok öne atan derslerimden birisi de geometri ve geometri becerimdi. Ben geometri çalışırken asla sıkılmazdım. Bugün bu videoda sizlere bunu nasıl gerçekleştirdiğimi anlatacağım. Herkese yepyeni bir videoyla daha merhaba. Bilmeyenleriniz için ben Yağmur, Koç Üniversitesi İşletme öğrencisiyim. Şu anda da Asya'nın en iyi üniversitesi olan National University of Singapore'da bir dönem exchange yapıyorum. Bu videoda beraber geometriyi hallediyoruz. Geometri nasıl çalışılır, neler yapılır, geometri denince ne gelir akla? Bunun hakkında bütün bildiklerimi, bütün araştırdıklarımı, bütün taktiklerimi sizlerle paylaşacağım. Bir numarayla başlayacağım. Ertelemeyin. Geometri ertelemeniz gereken en son ders. Fark ettiyseniz hangi dersleri sona koymanız gerektiğinden birçok videoda bahsettim. Az çok planlarınız oturmuştur. Geometri sizin ilk başlamanız gereken alan ve gerçekten sıkıntınız varsa sınava kadar anca kapatabileceğiniz bir alan. Bu nedenle geometri çalışmayı sona bırakmayın. Çünkü geometri bir beceri işidir ve bu beceri de egzersiz yaptıkça gelişir. Geometri alanı aslında örüntülerin, şematik hafızanın çalıştığı bir alan. Ve bu aslında bizim temel bir becerimizden geliyor. Örüntüleri ve şekilleri iyi tanımaya başladığımızda, iyi tanımlamaya başladığımızda geometrimiz gelişiyor. Bu nedenle de aslında bunu geliştirmeye yönelik ilerlememiz gerekiyor. 2 numara. Kuralları biliyor musun? Kuralları bilmeden geometriyi öğrenemezsin. Geometriye başlamadan önce temel kuralları bilmen gerek. Geometri çizerek, kurallar denenerek öğrenecek bir alan. Bu nedenle de kuralları iyi bir şekilde öğrenmen gerekiyor. 3 numaralı madde, kuralları uygulayabiliyor musun? İşte zaten sıkıntı burada. Kuralları uygulamamanın bir sebebi kuralları bilememen olabilir, doğru çalışamaman olabilir, yeterince soru görmemen olabilir. Kuralları uygulayabiliyorsan geometriyi yaparsın zaten. 4 numarada aslında burada devreye giriyor. Konu çalışmasının önemi. Geometride konu çalışırken aslında soru görmek çok önemli. Kısa bir zaman kaldığı için konu anlatımıyla vakit kaybetmeyip temel formülleri, temel kuralları öğrendikten sonra bolca soru çözüm videosu izleyin. Ben geometri özelinde Kenan Kara kanalını çok kullandım. Size de çok tavsiye ederim. Bolca kaynak çözüm videosu izleyin mutlaka. 5 numara, bu benim bulduğum taktik ve çok kullandığım geometrimi en iyi geliştiren taktik. Geometri ders özelinde bir kes yapıştır defteri yaptım ve denemedeki bütün yapamadığım soruları buraya yapıştırıp soruları tek tek kurşun kalemle üstüne çözüyordum.
Ve bunu sık sık tekrar ediyordum. Yapamadıkça üstüne gidiyordum. Geometride mutlaka bir kes yapıştır defteriniz olsun. Bunu nasıl yapacağınızı daha önce anlatmıştım. İzlemediyseniz o videomu şimdi anlatayım tekrar. Defteri ortadan ikiye bölüp bir tarafına full soruları, bir tarafına da çözümleri yapıştırıyorsunuz. Ve bu sayede aslında sorularınızı bir yerde toplamış oluyorsunuz. Geometri tekrarın en önemli olduğu derslerden birisi dediğim gibi. Egzersiz ve tekrar geometriyi geliştirir. Bu nedenle kes yapıştır defterine sık sık üstünden geçmeyi unutmayın. 6 numaralı maddem pratik yapmanın önemi ve kendini zorla. Geometri kendini zorladıkça gelişen bir ders. Gerçekten ilk etapta soruları irdelemek için elinizden geleni yapın. O sayfa yırtılana kadar çizin. Üçgeni deneyin, hangi açı oradan çekin, buradan götürün. Yani o açıyı yakalayana kadar, o uzunluk ölçüsünü bulana kadar lütfen deneyin. Geometri gerçekten uğraştıkça görülebilecek, uğraştıkça gelişebilecek bir alan. Bu nedenle de bolca deneme üstünden gitmeyi, bolca pratik yapmayı, soru çözmeyi unutmayın. 7 numara gene en önemli madde. Lütfen denemelerinizi kontrol edin ve çözemediğiniz soruları sorun, atlamayın. Çözemediğiniz soruları sormadığınız sürece soru çözmenizin hiçbir anlamı yok. Ve burada aslında bir ek olarak da şundan bahsedeceğim. Gerçekten uğraştınız, denemeleri yapamadınız, soru çözüm videolarını tamamladınız ama hala anlamadınız. Kendiniz yapmaya çalıştınız, hala anlamıyorsunuz. Geometri özelinde birkaç tane özel ders alabilirsiniz eksiklerinize yönelik. Gerçekten geometri birebir birinin anlatması bazen çok işe yarayabiliyor. İlk etapta temeliniz yoksa bunu da tavsiye edeceğim size. 8 numara konu sıralamasına göre gidin. Geometride üçgen temelini oturtmadan diğer şeyleri yapamazsınız. Açıları öğrenmeden diğer şekillere geçemezsiniz. Bu nedenle üçgenleri iyi oturtun ve lütfen konu sıralamasına göre gidin. Üçgende de önceliğiniz açılar olsun, uzunluklar olsun ve dediğim gibi en çok soru çıkan konulara da göz atmayı unutmayın. 9 numaraya geçiyorum. Bloknot kullanımı. Ben bunu geometri özelinde çok yaptım. Masama formülleri ezberleyene kadar bloknotlara her birine bir ya da iki üçgen çizip masama, duvarıma yapıştırıyordum. Ve bunları böyle boş kaldıkça, gezindikçe hep durup böyle önünde birazcık bakıyordum. Görsel hafızayı geliştirmemiz gerektiği için bloknot kullanımı da size çok faydalı olacaktır. Bu arada bloknot demişken bloknotlara yazdığınız formülleri tekrar etmeyi asla unutmayın. Tekrar geometrinin altın kuralı. Son maddeme geçiyorum. Geometri özelinde favori bir kaynağın, favori bir denemen var mı?
Geometride gerçekten güzel bir kaynakta ilerlemek, güzel sorular çözmek çok önemli. Deneme önerilerinde önerdiğim denemeleri çözebilirsiniz. Alan denemelerinde zaten geometri bulunuyor. Bunun dışında elinizde fasikül ya da kaynak kitap varsa bunları da soru tipine göre ayırıp gerçekten bütün kaynaklardan çözmeye çalışmak yerine favori kaynağınızdan belli testleri çözmenizi öneririm. Bugün sizlerle geometri konusunu 10 maddede kapatacağınız ve aslında netlerinizi fullleyebileceğiniz taktikleri paylaştım. Umarım faydasını görürsünüz. Geometri dışında YKS alanında da koçluk almak isterseniz koçluk adresim kocluk.yagmurkurt@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz.
Evet, o meşhur çekilişimizi artık yapalım. 5 tane öğrenciye bir adet görüşme hediye edeceğim. Katılmak için kanala abone olmak, videoyu beğenmek ilk koşul. Sonrasında ise yorumlara katıldım yazıp Gmail adresinizi yazmanızı istiyorum. Yani mail adresinize. Buradan seçip açıklamalarda duyuruyor olacağım 3 gün içerisinde. Depremzede öğrenciler ve durum olmayan öğrencilere özel olduğu için teyit edeceğim bunu. Yani mail adresine durumu belgeleyen evrak göndermenizi isteyeceğim. Ve bu şekilde görüşmeye alacağım. Lütfen bana mail atmayın. Bu şekilde bir çekiliş düzenleyeceğiz. Bu şekilde.
Bu maddeleri uyguladığınızda geometriyi yapamayacağınıza inanmıyorum. Çünkü dediğim gibi geometride başarılı bir öğrenciydim ve ben bu maddeleri uygulayarak zaten kendimi iyice geliştirdim. Umarım faydasını görürsünüz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni Instagram hesabım olan f.yagmurkurt adresinden takip etmeyi unutmayın. Videom faydalı oluyorsa lütfen abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
No.